Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz miraca gittiği bir sırada kendisine cennet ve cehennem gösterildi ve de cennetin sekiz kapısının ve de cehennemin yedi kapısının üzerinde bazı şeylerin yazıldığını gösterdiler ve de onları da Peygamber Efendimiz bizlere nakletti ve de buyurdu. Bugün de cennetin sekizinci kapısının üzerinde yazılanları ve de üzerinde birkaç noktayı inşallah sizlerle paylaşacağım. Hazreti Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki cennetin sekizinci kapısında bana gösterdiler ki orada şöyle yazılmıştı. Kim bu cennetin bu sekiz kapısından geçmek istiyorsa, cennetin içine girmek istiyorsa şu dört özelliğe sahip olsun. Yani şu dört özelliğe sahip olursanız cennete yolunuz daha kolay düşecektir. Buyurdu ki birincisi bir sadakati, sadaka ehli olsun. İkincisi ve saha, cömert bir insan olsun. Üçüncüsü ve husnul hulk, yani güzel ahlaklı olsun. Dördüncüsü ise insanları eziyet etmekten elini çeksin. İnsan eğer ki bu dört özelliğe sahip olacak olursa, buyuruyor ki bu cennetin kapılarından içeriye girmek onun için daha kolay olacaktır. İlk iki nokta insanların malıyla ilgili. Özellikle sadaka ehli olmak ve de cömert insan olmak. Allah yolunda harcama yapmak herkese nasip olan bir nimet değildir. Onun için de bazen eğer ki Allah yolunda bir şeylere para harcıyorsanız, Allah'ın evinde olsun, Allah'ın evinin ihyası için olsun ya da herhangi bir fakirin elinden tutabiliyorsanız, eğer okuyan bir öğrencinin elinden tutabiliyorsanız, ihtiyaç sahibi olan bir ailenin elinden tutabiliyorsanız, bu Allah tarafından size verilmiş olan büyük bir nimettir. Kadrini, kıymetini, değerini bilin. Fakir bir insanı gördüğünüz zaman elinizi cebinize atabiliyorsanız, bunun kendisi büyük bir nimettir ve de bu sadaka ehli olmak ve de cömert bir insan olmak, insanı cennete götüren şeylerden iki tanesidir. Hazreti Peygamber Efendimiz kendi cümlelerinde, Ehl-i Beyt imamları kendi söz ve cümlelerinde cömert insanı hem Allah'ın sevdiğini hem Peygamber ve Ehl-i Beyt'inin sevdiğini buyurmaktadırlar ve ayrıca cömert insan da insanlar tarafından da sevilen insanlardırlar. Eli hiçbir şekilde cebine gitmeyen cimri insanlar ise toplum içerisinde de sevilmezler. Allah da cimri insanı sevmez. Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde savaşlardan bir tanesinde Bir esir geldi ve de Peygamber Efendimizin huzuruna, Peygamber Efendimiz ona kim olduğunu sordu. Peygamber Efendimiz'e o kadın dedi ki ben Arapların en cömertlerinden birinin, cömertlik ehlinin kızıyım diye söyledi. Hazreti Peygamber Efendimiz onun babasındaki o cömertlikten dolayı kızı bağışladı. Dedi ki ben seni affettim. Kız bu sefer gitti kendi abisinin yanına ve de dedi ki bu yeni gelmiş olan İslam peygamberi babamın cömertliğinden dolayı beni bağışladı. Sen de git onun yanına ve de kendini bildir. Sana bir zararı olmaz. O da geldi Hazreti Peygamber Efendimizin huzuruna. Peygamber Efendimiz onu da aynı şekilde bağışladı ve de o da görmüş olduğu muamele neticesinde de İslam'ı seçti ve de Müslüman olmayı seçti. Sadece bir cömertliğin vesilesiyle. Bir insan cömert olduğu zaman onu Allah da sever, peygamberi de sever, onu insanlar da severler. Yine buyurdu ki eğer ki cennet ehli olmak istiyorsanız, cennetin bu kapılarından içeriye girmek istiyorsanız, üçüncü şıkkı ise her Müslümanın sahip olması gereken güzel ahlak meselesidir. Buyurdu ki güzel ahlaka sahip olan bir insan bu cennetin kapısından içeriye girmeye hak kazanır. İnsan güzel ahlaklı olduğu takdirde insanlar onu severler. Allah onu sever, Peygamber ve Ehl-i Beyti onu sever. Hazreti Peygamber Efendimizin kendisi hakkında Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde buyuruyor. Buyuruyor ki ey Peygamber, eğer sen yumuşak huylu olmasaydın, güzel huylu olmasaydın, güzel konuşan birisi olmasaydın, insanlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Yani Peygamber Efendimizin yanına gelip Müslüman olan o insanların çoğu Hazreti Peygamber Efendimizin güzel ahlakından etkilenmekteydiler ve de o şekilde nedir? Gelip Müslüman olmaktaydılar. İslam'ın Peygamber Efendimizin döneminde o yirmi üç sene içerisinde Arabistan'ın her yerini kapsamasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi Hazreti Peygamber Efendimizin o güzel ahlakıdır. O meşhur olayı hepiniz duydunuz, biliyorsunuz. Çünkü Muaviye Hazreti Ali'nin aleyhine çok reklam yapmaktaydı, çok propaganda yapmaktaydı. Şam'daki insanlar Hazreti Ali Aleyhisselam'ı kötü bir insan olarak bilmekteydiler. Kötü reklam, kötü propaganda insanların yanlış tanınmasına sebep olabilmektedir. Aynısını Muaviye de o dönemde yapmıştı ve de insanların Hazreti Ali ve de Ehl-i Beyt'i kötü tanımalarına sebep olmuştu. Şam'dan bir tanesi Medine'de Hazreti İmam Hasan Aleyhisselam'ı gördüğünde, Hazreti Ali Efendimizin oğlu Hazreti Hasan'ı gördüğünde Sordu, dedi ki bu gelen kimdir? Dediler ki bu İmam Ali'nin oğlu İmam Hasan'dır. Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Ali Aleyhisselam'ı kötü bildiğinden dolayı geldi Hazreti Ali Aleyhisselam'ın oğlu İmam Hasan'a, ağzını açtı, gözünü yumdu, edebildiği kadar hakaret etti. Bildiği bütün hakaretleri İmam Hasan Aleyhisselam'a saydı. İmam Hasan Aleyhisselam sabırla bunun sözünün bitmesini bekledi. Sözü bittikten sonra da İmam Aleyhisselam buyurdu ki, bellidir ki sen buralı değilsin, yabancısın. Kalacak yerin yoksa bizim evimiz geniştir, seni misafir edebiliriz. Giyecek elbisen yoksa elbise verelim. Yiyeceğin yoksa yiyecek verelim. Dönmeye paran yoksa maddi yardımda bulunalım. Bineğin yoksa binek verelim. Elimizden ne gelirse yapmaya hazırız. Adam Hazreti İmam Hasan Aleyhisselam'ın bu güzel ahlakını görünce eğildi ve de imamın eteğinden öptü. Dedi ki ben sizi yanlış tanımışım. Buraya geldiğim ana kadar sizin en büyük düşmanlarınızdan biriydim. Ama şu andan itibaren sizi en çok seven insanlardan birisiyim ve sizin en iyi dostlarınızdan da birisiyim dedi. Yani güzel ahlak ne yapar? İnsanı doğru yola getirir. Güzel ahlak insanı cezbeder. Güzel ahlak insanı insanlar içerisinde sevdirir. Yine Hazreti Hasan Aleyhisselam'ın hakkındadır. Buyuruyor ki İmam Hasan Aleyhisselam kaldığı evin komşusu Yahudi bir insandı. Yahudi bir insan İmam Hasan Aleyhisselam'a komşuydu. Belli bir zaman sonra bunların duvarlarında bir çatlak oluşuyor ve de o Yahudi insanın evinden İmam Hasan Aleyhisselam'ın evine doğru bazı pislikler akıyor. İmam Hasan Aleyhisselam bunu bildiği halde komşusuna söylemiyor. Kendi temizliklerini vesaire yapıyorlar. Yahudi komşunun karısı bir gün İmam Hasan'ın evine geldiğinde durumu fark ediyor. Bakıyor, görüyor ki evden bunların evine pislikler akıyor ama bunlar şimdiye kadar kendilerine bir uyarıda bulunmamışlar. Şaşkın bir şekilde geliyor imamın huzuruna, diyor ki ey imam, şimdiye kadar böyle bir sıkıntı vardı, siz bize niye bunu haber vermediniz? Niye bunu bize söylemediniz? İmam Hasan Aleyhisselam da buyurdu ki Peygamber Efendimiz'den ben duydum ki mümin insan komşusuna hürmette bulunmalı ve de ikramda bulunmalıdır. Sadece bundan dolayı sizi üzüp eziyet etmek istemedim. Kendi sıkıntımızı kendimiz bir şekilde gideriyoruz. Kadın geldi eve ve de kendi kocasına durumu anlattı. O da durumu fark eder fark etmez geldi İmam Aleyhisselam'dan hem özür diledi hem de imamın bu güzel davranışından sonra döndü, dedi ki ey imam, ben de bu andan itibaren karımla birlikte Müslüman oluyoruz.
Güzel bir davranış Yahudi aileyi ne yaptı? Müslüman etti. Güzel ahlak insanları cezbettiği gibi kötü ahlak da ne yapar? İnsanları insandan uzaklaştırır. Bir insan eğer ki kötü bir ahlaka sahipse, davranışlarıyla, diliyle insanları eziyet ediyorsa, insanlar tarafından sevilmez. Peygamber tarafından sevilmez. Allah tarafından sevilmez. Kötü ahlaklı olan bir insanın dostları etrafından kaçar. İnsanlar ondan uzak durmaya çalışırlar. Çünkü onun dilinden güvende olmayacaklarını bilirler. Elinden güvende olmayacaklarını bilirler. Peygamber Efendimizin o meşhur sözüdür. Buyurdu ki, El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman o kimsedir ki Müslümanlar onun dilinden ve de elinden her daim güvende olsunlar. Bir insan düşünün ki insan onun yanında oturup onunla sohbet etmeye korksun. Çünkü onun dilinden korkar, onun ağzından çıkacak olan acı sözlerden korkar. Böyle bir davranışta olan insan nedir? Buyuruyor ki insanlar onu sevmediği gibi böyle bir insan yavaş yavaş kendisini cehenneme doğru da ne yapar? Hazırlar. Hazreti Peygamber Efendimiz'e sordular. Dediler ki ya Resulallah, insanı cennete götüren etkenlerden hangileri vardır? Peygamber Efendimiz en başta iki özelliği buyurdular. Birincisi takvallah, yani Allah'ın takvasını yerine getirmek. İkincisi ise husnul hulk, güzel ahlaklı olmak. İnsanı cennete götüren en önemli değerlerden birisi nedir? Güzel ahlaktır. Güzel ahlaklı olmak insanı cennete götüren en önemli, en güçlü etkenlerdendirler. Yine hadiste vardır, Hazreti Emirül Müminin aleyhisselam buyurdular. O kadar değerli insan vardır ki kötü ahlakı onu zelil eder. O kadar düşkün insan vardır ki güzel ahlakı onu yüceltir. Güzel ahlakı onu yüceltir. İnsan güzel ahlak sahibi olduğu zaman kendi değerini de her zaman ne yapar? Çoğaltır ve de yüceltir. Onun için de azizler, Hazreti Mehdi aleyhisselam da geldiğinde, İmam Mehdi aleyhisselam da geldiğinde bu alemin her noktasına İslam sancağını götürecek ya, oradaki en önemli etkenlerden biri de Hazreti, Ali, Hazreti Mehdi aleyhisselamın da güzel ahlakı olacaktır. Çünkü onda da Peygamber Efendimizin ahlakı olacaktır. Peygamber Efendimiz'de olan o güzel ahlak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'da da olacaktır. Ondan dolayı da insanları cezbedecektir. Yani her yerde kılıç çekilmeyecek, her yerde savaşlar olmayacak. Birçok insan sadece Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın o nur yüzlü yüzüne ve de güzel ahlakına cezbolacaklardır ve de o şekilde İslam'ı seçip Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a katılacaklardır.
Bu güzel ahlak meselesi hepimiz için dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesidir. Ve son olarak da Peygamber Efendimiz buyurdular ki cennetin bu sekizinci kapısında yazılmaktaydı ki kim bu kapıdan içeriye girmek istiyorsa dördüncü şıkkı ise nedir? Eli, dili insanları eziyet etmekten uzak olmalıdır. Yani bir insan insanları eliyle, diliyle eziyet ediyorsa cennete girmesi biraz zor olacaktır. Cennete girmenin en önemli yollarından bir tanesi de insanları eziyet etmekten el çekmektir. Bunun elbette ki konusu detaylıdır azizler. İnsan insanı nasıl eziyet eder? İnsan insanı diliyle eziyet eder. Bu küçük dilimiz var ya, bu küçük dilimizin otuzun üzerinde yaptığı günah vardır azizler. Ve bu günahların hepsi de kul hakkıdır. otuzun üzerinde günahı vardır ve günahların hepsi de kul hakkıdır. Yani insanlara eziyet etmektir. İnsanların hakkına girmektir. En fazla yapılan günah, hemen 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 herkesin müptela olduğu en önemli günahlardan bir tanesi gıybettir. Gıybet. Herkes ediyor. Herkes ediyor. Ama en ağır günahlardan bir tanesidir. Peygamber Efendimiz açık ve net buyurdular. El gıybetu eşeddu minez zina. Bir insan zina ettiği zaman bütün toplum onu kınıyorlar. Diyorlar ki ya sen ne kadar kötü bir insansın, ne kadar kötü bir günah işlemektesin. Ama gıybet eden insanlar bu kadar nedir? Kınanmıyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz buyuruyor ki gıybetin günahı ondan daha da kötüdür, daha da ağırdır. İnsanın iftira etmesi en ağır suçlardan, günahlardan biridir. İnsanın yalan konuşması, yalan şahitlik etmesi, bunların hepsi dilin günahlarıdır ki otuzun üzerinde dilin neyi vardır? Günahı vardır. Başkasının hakkını yemek, başkasının parasını, malını, mülkünü yemek ağır günahlardandır. Başkasına maddi, manevi, bedensel zarar vermek ağır günahlardandır. Bunların hepsi Müslümanları, müminleri eziyet etmektir. Bunların hepsinden cennete girmeyi arzu eden bir insanın mutlaka ve mutlaka el çekmesi gerekmektedir. Yüce Rabbimiz inşallah hepimize cenneti görmeyi nasip eylesin. Yüce Rabbimiz hepimizi cehennem ateşinden korusun. Yüce Rabbimiz akıbetimizi, sonumuzu hayırlı eylesin. Bizi, ailemizi, sevdiklerimizi görünen, görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, sıkıntılardan uzak etsin.